Şimdi ben okullara gittiğim zaman, özellikle lise ve altına gitmeye çalışıyorum artık. Üniversite bile geç, hani ilkokul geç diyoruz ya anaokulu için. Soruyorum, diyorum ki arkadaşlar, insanın ya da canlıların en önemli organı nedir? Genel olarak çocuklar diyorlar ki kalp. Evet, gerçekten kalp çok önemli bir organ. Kalp yoksa yaşam yok bütün canlılar için. Buna karşın beyinsiz canlılar var. Beyni olmayan canlılar var ve yaşıyorlar. Hatta beyni olmadığı halde beyinsiz canlılar gibi yaşayanlar da var. Onları da biliyoruz ama beyinsiz canlılar var. Yani beyin yaşam için şart bir organ değil. Dolayısıyla ve fakat bir şey var. Evrimsel süreçler kalbi sadece göğüs kafesiyle korumuş. Fakat vücudumuzda bir organ var ki o organ en sağlam kemiklerimizle sımsıkı korunuyor. Dışarıyla hiçbir alakası yok. Düşünün, ben çocuğumu bir eve kilitliyorum. Dışarısı çok tehlikeli yavrum. Böyle burada dur sen. Bak diyorum, bu kuş, bu nehir, bu dere, bu böcek, bu ağaç, bu çiçek diyorum ve dünyayı bilmesini bekliyorum. Beyin böyle bir organ. Dışarıyla kendisinin hiçbir teması yok. Bir takım başka organlardan gelen bilgilerle dışarısını algılıyor. O kadar sıkı bir korumada. Neden? Çünkü başka canlıların kaslarından, dişlerinden ya da pençelerinden, başka özelliklerinden daha büyük bir özellik sağlıyor bana. Ama sonuçta baktığınızda beyin nedir aslında? Nöronlardan oluşan bir et parçası. Öyle değil mi? Kullanmazsanız beyin et parçası olarak kalıyor. James Sever bir reklamcı. Diyor ki, beyin paraşüt gibidir. Sadece açık olduğunda çalışır. Ben uçaktan atlıyorum, paraşütüm var ama açmıyorum. Dursun orada. Bir faydası var mı paraşütümün olmasının? Yok. Beyninizi de açmazsanız size hiçbir faydası yok. Eskiden okulda öğrendiklerimizin, tecrübelerimizin bize faydası vardı. Şimdi ise öyle değil. Neden öyle değil? Şundan değil. Bugünün dünyasında bilgiler çok çabuk eskiyor.
Halbuki biz bir şeye karar verirken iki kaynağa dayanırız. Bunlardan biri eğitimimiz, öbürü de yaptığımız neler? İşler, onlardan edindiğimiz tecrübeler. Fakat dünya hızla değişirken eski bilgileriniz, eğitiminiz, tecrübeniz size ayak bağlıyor. İlerleyemiyorsunuz, koşamıyorsunuz, gidemiyorsunuz. Tıpkı tarımda elde ettiğiniz bilgileri sanayi çağında kullanamamanız gibi. Onun fabrikanın içinde size bir faydası olmaması gibi. Bu gördüğünüz resmi son 3 yıldır göstermeyi çok seviyorum. 1930'ların başında Popular Science dergisinde gelecek nasıl olacak temalı bir çizim görüyorsunuz. Dikkat edin, görüntülü telefonu görmüş mü? Öngörmüş. Ama ve lakin küçücük bir delikten sesin gidebileceği öbür tarafa onun eğitiminin ve tecrübesinin ötesinde. Böyle hoparlör gören kaç kişi var içinizde bilmiyorum. Hani böyle eskiden öyle telefonlar vardı, açılır. Hello? Ha, bu o. Neden? Onun ötesinde bir şey. Dikkat edin, bataryayı görüyor musunuz? Şimdi telefonlar inceldik de inceldi, kağıt boyutuna doğru geliyor. Onun bilgi ve tecrübesinin ötesinde bir şey var. Nedir o? Görüntülü telefon çok enerji emer kardeşim. Böyle bir batarya. Düşünün, yanınızda 2 kiloluk bir bataryayla dolaşıyorsunuz. Eğer zaman değişiyorsa, çağ değişiyorsa eski bilgileriniz ve eğitiminiz, tecrübeleriniz size ayak bağlıyor. İşte öyle bir dönemde yaşıyoruz. Elimizde bazı deliller var. Benim babamın çağı bitiyor dostlarım. Çocuklarımızın çağı geliyor. Bunun farkına varıp o çağa hazırlanmamız lazım. Çocuklarımızı o çağa göre yetiştirmemiz lazım. Geçen sene bir rapor yayınlandı. Diyor ki 2017 yılı içinde doğan çocukların %68'inin yapacağı iş icat edilmedi. Düşünebiliyor musunuz nasıl bir şeydeyiz? Halbuki benim babamın da, dedemin de, benim de doğduğum zaman da çocuk büyüyünce ne olsun? Avukat olsun, doktor olsun, şu olsun, bu olsun belliydi. %68'inin yapacağı iş icat edilmedi diyor. İşte böyle bir çağda yaşıyoruz. Eski çağın bittiğine dair elimizde birkaç delil var. Hemen onları bir hızlıca göz atalım. Fortune dergisini biliyor musunuz? Dünyanın en önemli ekonomi dergilerinden biri. Dünyanın en büyük 500 şirketini her yıl sıralıyor. O listeye 1957 ile 97 arasında giren dünyanın en büyük 500 şirketinin %63'ü bugün yok. Ya iflas etmiş, ya satın alınmış, ya birleşmiş, adı değişmiş. Bakın %10'u 20'si değil, %63'ü yok. Türkiye'de bir tek holding o listeye girebiliyor. Bir tek holding bütün şirketleriyle. Düşünün. Demek ki bir şey dev şirketleri önüne katıp götürüyor.
Ama eski ezberleriniz sizi bırakmıyor. Nasıl bırakmıyor? Biz diyoruz ki Türkiye'nin enerji ihtiyacı var. Nükleer santral yapalım. Bir tane yetmez, iki tane, iki tane yetmez, üç tane kömür santrali. Evet, aslında enerji çok önemli bir şey. Ne diyor bize görelilik ve bütün o temel yasalar, fiziğin temel yasaları? Aslında evrende madde diye bir şey yoktur. Sadece enerji vardır. Madde dahil gördüğümüz her şey nedir? Enerjinin biçimleridir. Savaşta bile aslında yaptığımız karşı tarafa bir enerji nakletmektir. Eskiden kas enerjisiydi, şimdi nükleer enerji dahil her tür melanet. Enerji ile ekonomi arasında da bir bağ vardı. Dünyanın en büyük ekonomisi Amerika Birleşik Devletleri'nin enerji ve milli gelir bağını görüyorsunuz. Dikkat edin, 1970'lerin ortasına kadar ne kadar enerji maviyle, ne kadar enerji o kadar milli gelir. Geliyor geliyor. Sonra birden 80'lerde ara açılmaya başlıyor. Enerji artış hızı yavaşlıyor. Sonra 2000'lere gelince enerji artış hızı iyice yavaşlıyor, duruyor. Sonra düşmeye başlıyor. Ama milli gelirine füze gibi. Eskiden öyle değildi. Babanın zamanında öyle değildi. Ama şimdi böyle tatlım. Nasıl tatlım kıymatlım? Şöyle. Eskiden bu yaratıyordu geliri. Şimdi bu yaratıyor. Evleriniz A plus buzdolaplarıyla dolu. İş yerleriniz, fabrikalarınız eskiden ürettiğinden çok daha az enerjiyle çok daha fazla iş yaratıyor. Nasıl? Bununla beraber oluyor. Arkadaşlar, Godot'yu beklemeyin. Godot geldi. Fareye bir organ nakledildi. 5 yıl önce söylediğimde ha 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 demiştiniz bana. 3 ay yaşadı fare. 3 organla. 3 boyutlu yazıcıda basılmış 3 organla. Hiç XNA diye bir şey duydunuz mu? X bilinmeyen, xeno yani DNA diyoruz, RNA diyoruz da xeno, yabancı nükleik asit. İşte onunla yukarıdan aşağıya sentetik biyoloji çağı başladı. Şu anda dünyada bugüne kadar hiç var olmamış yeni DNA'lar üretiyoruz. XNA diyoruz onlara. Hiç var olmamış. Ama sentetik biyolojinin daha ilginç bir şeysi var. Güney Danimarka Üniversitesi diye girin internete bir okuyun bakalım. Bırakın bir canlının DNA'sını değiştirip hiç olmamış yeni DNA'lar yaratmayı, karbondan hayat yaratmak üzereyiz. Biliyorum sizin ülkenizde evrim yok. Zaten bir tek Türkiye'de yok evrim. Ama dünyada var. Üzgünüm. İstediğiniz kadar inkar edin.
Philip Dick diyor ki, gerçek siz ona inanmadığınızda değişmeyen şeydir. İster inanın ister inanmayın. Karbondan, bildiğiniz karbon, tozdan hayat yaratmak üzereler. Proto hücrelere çok benzeyen, yani ön hücrelere çok benzeyen yapılar elde edildi. Aa, o kadar mı? Arkadaşlar, biz machine to machine, makineler birbiriyle konuşuyor diyoruz. Çok yakında duyacaksınız. Ben size şimdiden söyleyeyim. Sonra gene dalga geçersiniz. Machine to human çağı geliyor. Makinelerle insan beyni arasında bağ kurulacak. Çok yakında bunları laboratuvarlarda başaracağız. Şu anda çok iyi yerlere gelindi. Nanobot diye bir şey duydunuz mu? Suni ak yuvarlar dolaşacak vücudunuzda. Emin Çapa'nın vücudunda 10 tane virüs gördüm diye. Uzay macerasında geldiğimiz yeri benim söylememe gerek yok. Nereye geldiğimizi görüyorsunuz. Peki bütün bunları mümkün kılan nedir? Nasıl oluyor bu? Hiç yoktan yaşam yaratmak, yazıcıda bastığınız organla 3 ay fareyi yaşatmak. Nasıl oluyor bunlar? Leibniz'i duydunuz mu? Tarihin en büyük bilim insanlarından biridir. Yüksek matematiği keşfedenlerden biridir Newton'la aynı zamanda. O diyor ki, neden hiçbir şey yerine bir şey vardır? Bilimin en önemli sorusudur. Niye varsınız? Niye bu madde var? Evren niye var? En önemli sorulardan biridir. Ve Carl Sagan'ın çok güzel buna bir eki var. Diyor ki, evrenin büyük bir bölümünde değil, küçük bir bölümünde bir şey vardır. Bir şey bulunması istisna olup evrenin büyük bölümü hiçbir şeysizdir. Karanlık olağan, ışık nadirattandır. Karanlıkla aydınlık arasında tereddütsüz ışıktan yanayım. Yani bir şey olmalıdır diyor. Ama bu aynı zamanda politik de bir söylem. Diyor ki, karanlıkla aydınlık arasında ben aydınlıktan yanayım. Yani iyi ile kötü arasında ben iyiden yanayım. Doğruyla yanlış arasında ben doğrudan yanayım. Haklıyla haksız arasında haklıdan yanayım. Zalimle zulme uğrayan arasında ben zulme uğrayan masumdan yanayım. Şimdi geldim size büyük sırrı söylemeye. Herkesin bildiği bir şey aslında bu. Refahın, uygarlığın, ilerlemenin, zenginliğin, gelişmenin büyük sırrı. Bu gördüğünüz Hubble Uzay Teleskobu'nun 10 yıl boyunca çektiği fotoğrafların birleştirilmesiyle oluştu. O gördüğünüz her bir nokta bir galaksi. Yıldız değil, galaksi. Her birinde 100 milyarla 400-500 milyar arasında yıldız var arkadaşlar bu galaksilerin. Ama bu bütün evrenin resmi mi? Hayır. Eğer evren ay kadar olsaydı bu fotoğraftaki galaksiler şu nokta kadar olacaktı. Ayın 120'de biri kadar olacaktı.
Biz bu fotoğrafta kaç yıldız var, kaç gezegen var, bunların kaçında yaşam var, ne var bilmiyoruz. Kaç tane bilmiyoruz ama bir şeyi biliyoruz. Bütün o yıldızların, sizin, benim, bu evrende görebildiğimiz her şeyin, karanlık maddeyi bir tarafa bırakıyorum, görebildiğimiz, algılayabildiğimiz her şeyin ne olduğunu biliyoruz. Hepsi buradalar. Eğer burada bir şey varsa ve bunun içinde yoksa, insanlığın en büyük icatlarından biridir. Burada yoksa onu henüz keşfetmedik. Evrendeki bütün her şey bunun içinde olmak zorunda. Eğer keşfetmediksek bunun bir yerlerine gelecek. Peki bunu kim keşfetti? Burada da bayraklarını görüyorsunuz. O iyon sütunu olarak gördüğünüz yer insanlığın karanlık çağlarından bu yana bildiğimiz şeyler. Cıva, altın, gümüş gibi. Öbürlerini bulanların bayraklarına bakın. Bir fakir ülke bayrağı gören var mı? Bizim coğrafyamızdan bir tane bayrak gören var mı? Bir güçsüz, zayıf, cılız, yoksul, geri kalmış ülke gören var mı o bayraklarda? Dostlarım, bu ne? Kaçını kim bulmuş? Japonya milyarlarca dolar akıttı oraya bayrağını koymak için. 2015'in sonunda bayrağını oraya koydu. Batılı olmayan ilk güç oldu. O zaman bilim demek ki uygarlığın, refahın, zenginliğin ve teknolojinin sırrıdır. Bilime sırtını döndüğünüz anda uygarlığa, refaha, zenginliğe, teknolojiye, bunların hepsine sırtınızı dönersiniz. Akla ve bilimi inkar ettiğiniz anda bunların hepsini kaybedersiniz. Ama o zaman bir soruya geliriz. Bilim nedir? Acaba bilim aslında nedir? Bir düşündünüz mü hiç? Aslında çok az insan temel olarak bilimin ne olduğunu düşünür ve bilir. Şimdi ben size bilimin ne olduğunu göstermek üzere bir şey hazırladım. Arkadaşlar, şu anda bir karanlığın içinde duruyorsunuz. Bu Carl Sagan'ın bahsettiği karanlık. Evrendeki o büyük hiçliğin içinde duruyorsunuz. Bilim bu kadar. Daha bilim maceramız yepyeni. Etrafı aydınlatmıyor. Hiçbir şey bilmiyoruz biz daha. Evrenin sırları karşısında insan daha hiçbir şey bilmiyor. Bir cehaletin içerisindeyiz. Ama tek tutunabileceğimiz şey bu. Eğer siz buna sahip çıkmazsanız, Bunun arkasından gitmezseniz, buna sırtınızı dönerseniz o zaman ne olur? O zaman hurafe, karanlık, akıl dışıyla iç içe kalırsınız. Karanlıkta kalırsınız. O zaman işte bu olur. Şu anda içinde bulunduğunuz karanlık olur. Bilime sırtını dönenlerin bulunacağı yer budur. Bilimsiz hayat bu olur. Bilimin birçok tanımı var. Ben size hemen en sevdiğimi söyleyeyim. Isaac Asimov diyor ki, tam anlamıyla söylemek gerekirse bilim bir isim değil fiildir. Bir şey değil yöntemdir. Varılan sonuçlar dizisi değil evrene bir bakış biçimidir. Siz bilimi varılan sonuçlar dizisi zannedersiniz. Yanlış. Bilim doğrulanarak ilerlemez. Bilim yanlışlanarak ilerler. Bir tek yanlışlandığında, bir kere yanlışlandığında hemen teoriye sırtımızı döneriz. Onu reddederiz. Söyleyin bana, su kaç derecede kaynar? 100. Ama suyu 1000 derecede bile kaynatmayabilirim. 1 derecede bile kaynatabilirim. Basıncı artırırım. Su ne zaman 100 derecede kaynar? Sabit atmosfer basıncında, yani deniz seviyesinde. İşte bilimin varılan sonuçlar dizisi olmaması budur. Bilim varılan sonuç değildir. Evreni nasıl anlayacağız? Hurafeyle, inançla mı yoksa akılla, araştırarak, ispatla, delille, yanlışlayarak, yanlışlayarak, şüphe duyarak mı? Bilim budur. Bilim budur. Bu kitabı hararetle tavsiye ediyorum. Lütfen okuyun. Karanlık bir dünyada bilimin mum ışığı. TÜBİTAK'ın gerçek bir bilim kurumu olduğu dönemden kalmadır. Arkadaşlar, ben kendime hep şunu sorarım. Emin Çapa, Türkiye'de elinde olsaydı neyi değiştirmek isterdin sen? Neyi değiştirmek isterdin? Eğitimde kalite sıralaması 2008'de başlıyor. Arkadaşlar, 77 2017'de, 104 2008'de olsaydı derdim ki 77 de kötü ama hiç değilse iyiye gidiyoruz. Bunu değiştirmek ister misiniz? İstersiniz. Bu ne? Ya şuraya bakın. Bu nasıl bir şey ya? Bunu değiştirmek ister misiniz? Evet. Arkadaşlar, anne babaları, abileri çok akıllıydı da bu çocuklar birden delirmediler herhalde, değil mi? Kafayı tırlatmadılar. Bütün suçu çocuklara atarak bir yere gidemezsiniz. Arkadaşlar, Türkiye İstatistik Kurumu'nun son verisi. Türkiye'deki şirketlerin binde 3'ü, %0,3'ü sadece yüksek teknoloji şirketi, sanayi şirketlerimizin. Bunu değiştirmek ister misiniz?
Yalan. İstemiyorsunuz. İsteseydiniz ben bilirdim ve haberini yapardım sevinç içinde. Nereden biliyorum? Buradan biliyorum. Bu da son veri. Telefon ettim, 2014 verisi bu, nasıl dedim. Dediler ki biz milli gelir serisini düzeltiyorduk. Gelir düşünce düzelttik biliyorsunuz. Onun için bunu düzelteceğiz. Arkadaşlar, yüksek teknolojinin artmasını isteseniz paranızı buraya mı yatırırdınız? Hayır. Değil mi? En düşük teknolojiye değil, yüksek teknolojiye yatırırdınız paranızı. Demek ki istemiyorsunuz. Sizin ihtiyacınız yok. Şimdi bitirirken size bir şey sorayım. Yeni bir dünya inşa edildiğini hepimiz biliyoruz. Ben kendime yıllardır sorarım. Emin Çapa, bundan 5 yıl, 10 yıl sonra senin şu anki sen olabilmek için hangi yeni yetkinliklere ihtiyacın var? Ne yapman, ne bilmen lazım? Sürekli bunu sormanız lazım kendinize. Yeni dünya, yeni yetkinlikler istiyor. İyi de kim liderlik edecek bu yeni dünyaya? Ha? Hepiniz kenara çekilin. Hiçbiriniz kıpırdamayın. Sen hiçbir şey yapma, Türkiye'de yoksulluk bitsin. Sen hiçbir şey yapma, Türkiye'de eğitim yükselsin. Sen hiçbir şey yapma, küresel ısınma bitsin. Sen hiçbir şey yapma, Türkiye'nin yüksek teknolojide çağ atlaması sağlansın. Sen hiçbir şey yapma, Türkiye demokratik bir ülke olsun. Bu mümkün mü? Mümkün değil. Arkadaşlar, dünya değişmeli, dünya daha güzel bir yer olmalı diyor musunuz? O zaman dünya değişmeli diyorsanız ben değiştirebilirim de demelisiniz. Çünkü dünya değişmeli deyip kenara çekilmek sahtekarlıktır. Ben kendi hayatımı böyle yaşıyorum. Dünya değişmelidir diyenler ben değiştirebilirim. Ben bu dünyaya liderlik edebilirim. Kendimi, çevremi, şirketimi, ülkemi değiştirebilirim de demelidir. Einstein şöyle diyor. Gerçeklikle karşılaştırıldığında bilimde vardığımız düzey ilkeldir. Ama sahip olduğumuz en değerli şey odur. O deminki mum ışığı işte. Ve Isaac Newton'la bitirmek istiyorum. Newton kütle çekimi bulduktan sonra bir bilim insanına mektup yazıyor. Diyor ki kütle çekimi buldum ama niye var kütle çekim bunu bulamadım diyor. Arkadaşlar işte bunu yazıyor mektubunda. Bulamadım daha. Uçsuz bucaksız gerçekler denizi önümde keşfedilmemiş bekliyor. Önünüzde keşfedilmemiş yeni bir dünya var. Kendinizi dönüştürün, liderlik edin. Şirketinizin ve ülkenizin kayıp gitmesine izin vermeyin. Yoksa hepimiz kaybedeceğiz. Teşekkür ederim, sağ olun.